Bugün aramadım ama bilir o beni.
Bilir o beni. Evet.
Bugün aramadım ama bilir o beni.
Çok güzel bir yorum gördüm arkadaşlar. Abla TikTok çekmek için mi ağlıyorsun yoksa ağlarken mi bir anda aklına geliyor?
Çok uzaktayım ama görür o beni.
Yani ağlamak için bir şey yapıyordur bence ya. Yani ne bileyim, gözünü böyle gıpırdatmıyordur falan, bir şeyler yapıyordur herhalde.
Eve,
Şarkının güzelliği bu arada.
eve dönemedim ama bulur o beni.
Bu video çok üzücü ya, bunu geçiyoruz.
Eve dönemedim ama bulur o beni.
Bilir o beni. Çok iyi video arkadaşlar. Baksanıza arka plan olarak.
Bana acıma.
Şarkının mükemmelliği zaten. Eve dönemedim ama
Eve dönemedim ama bulur o beni.
seni çok seviyor, saçın bir teline bile kıyamıyor.
Bulur o beni. Bana acımadı ama,
Umarım ironidir arkadaşlar.
bana acımadı ama
Sırf senden sıkılmasın diye yaptığım Nobel altı muhabbet.
sever o beni. Karşıma geçsin, göğsüme vursun, ben soru sormam. O
Yapmayın ballarım yapmayın. Sizi seven böyle bir şey istemediği bildiği halde zorlamaz. Aynen öyle. Sizi seven gerçekten sever. Yani benim sevdiğim bir insan olsa ben ona kıyamam. Yani dokunmaya bile kıyamam oğlum. Yani gerçek sevgi Murat Göğebakan gibi sevin arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım.
Bana acımadı ama sever o beni. Bugün aramadım ama
Yani gerçekten işini seven doktorlar var. Yani gerçekten işini severek yapan insanlar var. Bu doktorlar değil arkadaşlar. İşini sevmeyen doktorlar da var arkadaşlar. Yani geçiştiren insanlar da var. Devam ediyoruz. Aldatımı nasıl öğrenirim oynat bakalım.
bilir o beni. Bulur o beni.
<laughs>
Eve dönemedim ama bulur o beni.
Ölmedim ama bulur o beni.
Bana acımadı ama sever o beni. Bulur o beni.
Saçmalama her gün seni anlatıyor. Saçının telini kıyamaz.
Bana acımadı ama sever o beni. Bana acımadı ama sever o beni.
Ben seni isterken sana başkası şarkı için zorluyor.
Karşıma geçsin.
Siz şarkı hakkında görüşlerinizi yorumlara yazın. En güzel TikTok videosu hangisiydi yorumlara yazın dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.